Bak. Hay ananı sik- ananı sik. Cüceleri satıp gidecektim Manço. Ama madem oyun istiyorsun, o halde oyun başlasın. İlber oğlum, Avrupa'ya hoş geldin. Cennet vallahi cennet. Bu sene biz Sofia Garden International'da ülkemizi temsil ediyoruz. Avrupa'da böyle büyürken burada da neden sizinle büyümeyelim? Win-win diye düşünüyoruz. Uykucumuz, bilginimiz, meraklımız, neşelimiz, şaşkınımız, yedi cüceden oluşan, gerçekten saymakla bitmeyen cüceler.
Ne var cücelerin içinde?
Cücelerin içinde bir şey yok, boş kalıptır cüce.
Plutonium, uranium.
Plutonyum, uranyum.
How do you know Boris Manchov?
Boris Manço, Barış Manço.
Aferin lan, şeytanın aklına gelmez. Nasıl yakaladın onu ya?
Bu cücelerin içine bomba koyup verse...
Ne bombası ya?
Bir tane Putin'e, bir tane Merkel'e, bir tane buna.
Oğlum senin kafan mı iyi ya?
Böyle bir şey olamaz.
My name is Şenay.
My name is İlber.
Ya Allah aşkına şöyle bir kadın görünce farklı davranma huyundan vazgeç ya. İyi misin yavrum?
Şenay Bey, Sofya'da ne yapıyorsunuz?
Sofya'da ne yapacağız? Fuara geldik işte. Sofia Garden International. Fuar. Avrupa diyorlar. Nerede Avrupa?
Ne Avrupa'sı arkadaş? Tamamen algı operasyonu.
Adam sikiyorsunuz burada. <laughs> Welcome to my traditional manhunt.
Anasını arvadını. Spikeri kırdılar.
Bir kardeşine yardım etmek ister misin abi? How can I help you? Çok güzel bulurlar bizi böyle. Çok güzel. Aferin.
Bittik enişte.
Who is you?
Mən əsgərligimi Qızıl Orduda yapmışam.
Azerice ha? Okey. Ne abisi lan komutanım değil, ne abisi? Abi ne?
Sovyetska Army, Kənan Məmmədov.
Sovyetler Birliği yok artık.
Ne? Bizim dışımızda bambaşka bir düzen dönüyor burada ya.
Neler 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 kardeşim.
Şenay, bir kadınla arkadaş da olabilirsin.
Hayır yavrum. Şu anda öpüşmenin ne yeri ne zamanı. 13 Kasım'da sinemalarda. Ölmedim de bana. Ölmedim de.
Korkuyorum enişte.
Buz gibi amına koyayım ya.